Soru doksan üç şöyle. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurları kanununda yer alan ödev ve sorumluluklardan biri değil? Şimdi bir şeyin ödev ve sorumluluk olması bir yükümlülük getirir. Peki bunların dışında ne var? Bir de hak dediğimiz şey var. Hak biraz daha korunma ve talep gerektiren şeyler ama ödev ve sorumluluk yük getiren. Şimdi sadakat bir yük. Doğru mu? Evet. Tarafsız olmak, devlete bağlı olmak bir ödev. Aynı zamanda tarafsızlık açısından belki bir yük. Memur için düşünün bunları. Amirin hakkaniyetli ve eşit davranış yükümlülüğü. Amir açısından bu bir yük zaten söylüyor açık açık. Memurun kendisine teslim edilen malı koruması ve her an kullanıma hazır halde bulundurma, orada H çıkmamış, hazır halde bulundurma sorumluluğu onun için bir yük. Aynı zamanda bir ödev bunu kullanma noktasında. Peki isnat ve iftiralara karşı koruma bir haktır. Ödev değil, sorumluluk değil. Yani memura bir itirafta, şey, iftirada bulunulmuş, ona yönelik bir isnatta bulunulmuş. Belki bu söylenilen şey gerçekle alakası olmayan bir asparagas. Bu durumda buna karşı koruma talebinde bulunma devlet memuru olarak bir haktır. Dolayısıyla Edirne seçeneğine dikkat edin. Aşağıda çözüm bölümüne bakalım. Bakın haklar arasında yer alır. Fakat burada D M K'nın ikinci bölüm ödevler ve sorumluluklar. Burada hepsini sizin için ben tek tek çıkarıp sıraladım arkadaşlar. Buradan bakar, bakarak bunları başlıklandırmış haldeyim ve rahatlıkla soru geldiğinde yapabilirsiniz. Buyurun.